Günaydın.
Günaydın.
Ben Meryem Deniz. Önerilen tıbbi yardımı reddetme durumunda doğacak riskler konusunda bilgilendirildim. İş bu.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Kimsiniz siz?
Ben hastane için çalışıyorum. İş bu belgeyle Valide Atik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ve çalışanlarını tedaviyi reddetmem sonucunda doğacak herhangi bir olumsuzluktan sorumlu tutmayacağımı kabul ediyorum. Oğlum Tahtalı Köyü boylarsa...
Tahtalı köyü boylarsa mı?
Evet, yani biraz süsledim dili. Daha net olması için anlaşılsın diye. Ne diyorduk? Oğlum Tahtalı Köyü boylarsa bu hastanenin suçu değildir. Doktorumun kararlarımın tamamen saçma olduğunu düşündüğünün farkındayım.
Bir dakika. Siz gerçekten kimsiniz? Bu nasıl bir saçmalık ben anlamadım.
Bir saniye, bir gerisini de dinleyin de. Tamam. Doktordan daha fazla bildiğimi düşünüyorum. Çünkü lisede biyoloji dersine girmiştim. Herhalde dersi aksatmadınız, öyle düşünüyorum. Ayrıca bu onun ölümü anlamına bile gelse oğlumun hayatına dair bütün kararları bizzat kendim almaktan büyük zevk duyuyorum. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bu nasıl bir rezillik? Ne yapıyorsunuz siz bana? Kimsiniz siz?
Ben oğlunuzun hayatını kurtarmaya çalışan doktorum. Siz de oğlunuzun ölmesine izin veren annesiniz. Netlik. Harika bir şey değil mi? Evet. Burası. İmzalayın. Çabuk. Acele edin. Annesi fikrini değiştirdi. Hidrolazı başlayın.
Olmaz hocam. Bir sorunumuz var.
1, 2, 3. Nabız 49, oksijen 84 ve düşüyor.
Damardan izotonik atropin ve diazepam hemen. Hemşire hanım hemen.
Tamam hocam. Adı Ahmet Çelik. Dün başka bir hastaneye yatırılmış. Ailesi bizim hastaneye naklini istemiş. 12 dakika önce acilden girişi yapıldı. Cem'le birebir aynı semptomları gösteriyor.
Gel.
Emre kurtarabileceğinden emin değil.
Cem'in komşusu değildir herhalde.
Değil. Bambaşka semtlerde yaşıyorlar. Birbirlerini de tanımıyorlarmış.
Aynı yaşlarda iki genç erkek. Cem ve Ahmet. Ve birebir aynı semptomlar. Evet. Ne oluyor bu çocuklara?
İkisinin de erkek olması ipucu olabilir.
Dünya nüfusunun yarısında Y kromozom var Zeynep Hocam. Yani ortak noktaları biraz daha spesifik bir şey olmalı.
Merhabalar hocam.
Evet.
Affedersiniz böldüm galiba ama ben daha fazla bölmeyeyim sizi. Şunu verip çıkacaktım ben.
Dosya.
Evet. Toplantıda yapacağınız konuşmanızda değinmenizi istediğim bazı noktaları derleyip toparladım sizin için. Bunları kullanırsanız yani bu bilgileri çok sevinirim.
Bayağı da bir sayfa varmış.
14 sayfa.
Maşallah. Nedir plan? Konuşma yapılırken insanlar komaya girsin, siz de üzerinden para kazanın. Öyle bir şey mi?
<laughs> Güzel. Aralarda da böyle güzel espriler yaparsanız mutlu olurum. Evet gençler, hadi görüşmek üzere. Ben de ölmeyeyim sizi dediğim gibi.
Evet. Zeynep, sen şu yeni gelen çocuğun ailesiyle bir konuş bakalım. Öğrenebileceğin her şeyi öğren.
Tamam.
14 sayfa.
Destan gibi.
Nereye kaçıyorsun?
Maşallah o topuklularla iyi hızlı koşuyorsun.
Hı hı. Tahtalıköy öyle mi? Kadına çocuğunun Tahtalıköy'e gideceğini mi söyledin?
Öyle diyorlarsa öyledir, söylemişimdir.
Söylemişsin. Pes. Buna ne denir biliyor musun?
Pazarlık. Gerçi sen bir yönetici olarak daha iyi bilirsin pazarlık konusunu.
Hayır efendim. Buna ölümü gösterip sıtmaya razı etmek denir. Ateş, lütfen kadınla iyi geçin. Şu anda zaten çok zor bir durumda. Senin o sarkastik yaklaşımlarını kaldıracak durumda değil yani. Hatta bence hiç konuşma. Ha?
Olur. Zaten ekip hallediyor her şeyi.
Ha, iyi hatırlattın. Kadın çocuğuna Emre'nin bakmasını da istemiyormuş.
Neden?
Gözü tutmamış, güvenmiyormuş.
Allah Allah. Haklı.
Efendim?
Haklı. Bence de. Vay be. Bir gün bir hasta yakınıyla aynı fikirde olacağım hiç aklıma gelmezdi. Hayat sürprizlerle dolu.
Bence de.
Biz apartmanda oturuyoruz doktor hanım. Bahçeniz falan yok ki. 2 adet süs bitkimiz var balkonda. Onlara da tarım ilacı falan kullanmıyoruz. Hem öyle bir şey olsa hepimiz hasta olmaz mıydık? Zaten kaç kişiyiz aynı evin içinde?
Merhaba.
Merhaba.
Ben yan odadaki Ahmet'in annesiyim. Sizin oğlunuzun durumu da bizim oğlumuzla aynıymış. Ne oldu bu çocuklara böyle?
Bir türlü anlayamadılar.
Elbet bulacaklar ama değil mi?
İnşallah bakalım.
Yok yok, ben inanıyorum bulacaklar. Onca doktor, onca okumuş insan. Bir çare bulacak bu derde.
Çok zor.
Bir annenin halinden ancak bir anne anlar. Bilirim o ciğer yangınını. Ama bak gencecikler, aslan gibiler. Kuvvetli çocuklar. Atlatacaklar, kalkacaklar ayağa.
İnşallah.
Geçip gidecek bu musibet her neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.